Ben Mert Burak Yıl, iki bin yirmi dört T Y T iki milyon üç yüz yetmiş iki incisi A Y T bir milyon üç yüz yirmi yedi bin yedi yüz yirmi sekiz incisi. Bu vereceğim taktikler sizi istediğiniz üniversiteye sokacak, dermişim. Paragraf çözerken bir iki kaynağı çözün, sonra çıkmış soru babba ÖSYM'nin dili önemli olan. Mesela şimdi Türkçe konuşuyoruz, ÖSYM ise ÖSYM'ce konuşuyor. T Y T matematik bir defa bitirdin hop paşam, yok öyle yağma, iki üç kez bitir, sağlam kaynak çöz, iki üçte orta seviye, sonra Eyüp Boncuk yorum soru güzel netlere yükselirsin. Günde yirmi beş saat çalışmazsan olmaz bu iş, şimdiden söylemem gerek, kusura bakma. Şakası bir yana verim aldığın kadar çalış, hadi biraz daha zorla, zorlaya zorlaya çalışma saatleri artacak zaten ister istemez. Rakipler olarak da rakip yok ki senin, bir tane var o da sensin, onu geçmen lazım her denemede. Hadi be be.